Arkadaşlar herkese merhaba. Elimde görmüş olduğunuz kamış kalıptan çıktı. Arka kısmı daraltıldı konik olarak. Konik olarak daralttığımız kalıptan da çıktı. Şimdi zımparadan önceki işlemimiz bu kamışın bir sistire yardımıyla kalınlığının azaltılması ve sistire yapılması, inceltilmesidir. Şimdi ben bu kamışı kapaklarını açıyorum, kıskacını çıkartıyorum. Elimde görmüş olduğunuz malzemeleri şöyle tanıtayım. Elimde görmüş olduğunuz bir maket bıçağının ucunu kullanabilirsiniz. Bu normal bir maket bıçağının ucu. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde kullanacağız, sistire gibi. Sistire de kullanabilirsiniz ama yani bu maket bıçağı ucu daha ince. Benim kendim kullandığım bir maket bıçağı ucu var. Özel. Bunları da Koçtaş'ta falan, yani sapıyla falan bulabilirsiniz. Bu şekilde. En güzeli elimdekiyle kazıma yapılıyor. Kamışımızı elimize alıyoruz. Hafif bir suyla ıslattıktan sonra bu şekilde bakın çamur gibi çıkıyor. Yani direktmen hemen şeye başlamayın. Zımparayla başlamayın. Günler, haftalar alır işiniz. Bu kamışı zımparalamak günlerinizi ve haftalarınızı alır arkadaşlar. O yüzden bakın önce bununla yarı belden aşağısını alıyorum. Bakın şu tarafı hiç dokunmuyorum. Bu taraf zaten ses oluşumuyla alakası yok. Ses oluşumu şuradan arkadaşlar. Tam yarı belden aşağı. Yanlarını alıyorum biraz. Şöyle yanlarını tesviye ediyorum. Görüyorsunuz çok güzel bir kamış olmuş. Yanları çok güzel böyle açılmış. Arkadaşlar çoğu arkadaşımız soruyor. Ustam diyorlar bu yanları ben eğerken böyle çatladı. Arkadaşlar bunun zaten yasası, yönetmeliği bu. Bu şekilde çatlayacak. Burada 1 milimlik bir şey var, açıklık var ya. Bakın burası da bu şekilde çatlayacak. Her iki tarafın da böyle standart olarak çatlaması gerekiyor. Buraları da alıyoruz böyle elimize kötü gelen. Şimdi diğer yüzünü ıslatıyorum. Bakın şuradan itibaren çamur gibi çıkıyor, görüyorsunuz. Yani bu ilk başta zımparayla yapmayın arkadaşlar.
Çok çile çekersiniz. Yani yeni yapacak arkadaşlar bu şekilde bunlara dikkat etsinler. Bu sistire gerçekten sizin işinizi çok kolaylaştırıyor. Bakın şey gibi alıyor. Aynı böyle bir buğday biçer gibi. Aynı böyle bir ağacı sistire yapar gibi. Bakın zaten sesten de anlaşılıyor yani. Burada dikkat edeceğimiz husus şu iki dudağın arkadaşlar çapının, yani kalınlığının aynı olması gerekiyor. Yoksa ses, normal bir ses alamazsınız. Yani burası da mesela 3 milim olacak. Bu aşağısı da 3 milim olacak. Ona göre isterseniz kumpasla ölçün. İsterseniz göz kararı bakın. Bakın biraz daha alıyorum.
İnsanoğlu toplum bir sebep, Allah'ın bir sebebidir. Başına gelen olayların toplum içinde
Evet, burası güzel oldu.
tabiatın dahi onunla bildiğini
Buramızda biraz et kalınlığı var.
Hele sevgi,
Arkadaşlar bir de bu sistirenin amacı ne biliyor musunuz? Kamışı zımparadan önce yapıyoruz ya, böyle her alanı standart bir şekilde alıyor yani. Zımparayı vurduğunuzda daha kolay olacak. Evet. Kamışımız kıvama geldi. Bir de şu baş tarafını soruyorlar arkadaşlar. Böyle bir takoz yardımıyla,
Eda
şurayı bu ovallikte bırakıyoruz.
Fani her zamanın heyecanına söz eden bir şiirimiz vardır.
Bu ovallikte bakın şu şekilde, şu şekilde
İlk bakışta insanın tabiatından tepki vermektedir.
böyle yarım ay gibi.
Oysa kaçınılmaz olmayan çizen bu değişler, dert gerçekleri gözden geçirse, insanı yaşatan doğru yolların
Sonra bu zımparayla isterseniz bu şekilde bir, bu elimdeki zımpara yüzlük zımpara arkadaşlar.
istemeklerden Azrail Kerem'e
Kabasını alabilirsiniz. Bu da düz şekilde alır böyle.
başlar.
Elinizi yormadan, elinizi ısınmadan. Bakın gördüğünüz gibi bütün pürüzlerini alıyorum. Mutlaka zımparalarınızı bir takoza veya sert bir plastiklere bağlayın arkadaşlar.
Sorulur bir gün döner mi ya Rabbi?
Bakın ben size göstereyim. Bu şekilde zımparalarımız var.
Mezarın taşı, avlusunda saklar.
Önü arkası. Bakın bu da 1500'lük zımpara.
Baba oğul kardeşi, gider bir
Bu tarafı 600'lük zımpara. Bunları bu şekilde arkadaşlar bakın baş tarafını alıyorum.
iyi kötü elbiseni
Bakın o kadar. Bunlar arabalarda falan, kaportacılarda kullanılan zımparalar arkadaşlar. Çoğunuz görmüşsünüzdür. Bu şekilde elimizi alıyoruz arkadaşlar. Elimiz ısınmıyor. Bu şekilde zımparalama yapıyoruz böyle.
Elimiz yorulmuyor. Yani zımpara sürerken kamışa elimiz ısınmıyor. Bu şekilde yüzlük zımparadan başlıyoruz arkadaşlar. 1200'lük zımparaya, 2000'lik zımparaya, 3000'lik zımparaya kadar devam ediyoruz. Ne kadar ince yaparsa o kadar güzel arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi üstüne bakın. Bir de bu tarafı yapalım arkadaşlar. Şu an yaptığım zımpara 800'lük zımpara arkadaşlar. Piyasada rahatça bulabilirsiniz. Koçtaş'ta falan bulabilirsiniz. Böyle küçük küçük takozlar yapın. Bakın bu sert bir plastik. Ben böyle dışarıda bulmuştum bunu. Bir tarafına normal, bir tarafına başka bir zımpara. Bu da aynı şekilde. Bu şekilde sert süngerler var arkadaşlar. Bakın bu da 1200'lük zımpara. Bu şekilde takoz zımparayla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.